Merhaba, benim adım İbrahim. Ha, sen de duydun mu? Sinyal var. Ha, baksana, arabaların hepsi boş. Peki herkes nerede? Ha, işte herkes buradaymış. Siz neredesiniz? Sinyal var. Yardıma ihtiyaç var.
Merhaba İbrahim. Maalesef burada bir problem var. Evet İbrahim. Baksana, asansör çalışmıyor.
Merak etmeyin. Bakın bu işe yarayacak. Bununla sizi aşağı indirebilirim. Hadi Marshall, çabuk yardıma git. Marshall, hadi sene.
İbrahim, maalesef bu da işe yaramıyor. Sanırsam bu da bozulmuş.
Hmm, bu maalesef çok kötü. Bir şeyler yapmamız gerek. Tabii ki de bu arızayı gidermemiz gerek. Tamir edeceğim. Merak etmeyin. Şimdi hızlıca tamir edeceğim. Hmm, işte bu. Ah, hadi ama. Oh.
Hey İbrahim, yavaş olsana. Alo, ben buradayım. İbrahim, yapabilecek misin?
Merak etme Chase. Elimden gelen her şeyi yapacağım.
İbrahim, bence bir kontrol etsen iyi olur. Orada durumlar pek iyi değil.
Hah, hemen bakıyorum.
Yardım edin, yardım edin.
Gördüm, her şeyi gördüm. Orada yangın çıkmış.
Bu benim işim, bu benim işim. Bana ihtiyaçları var.
Evet Marshall, biliyorum ama şu an acele etmemiz lazım. Ben Robocar'dan yardım isteyeceğim. Alo, alo, Robocar. Robocar orada mısınız? Alo.
Aa, yeni bir çağrı var. Acaba kimden? Ben hemen gidiyorum. Hadi hep birlikte bir an önce gidelim. Geldim. İbrahim, işte geldik, merak etme.
Demek geldiniz, yaşasın.
İşte hazırım.
İşte tamamdır. Hadi Marshall, bir de şimdi deneyelim. Marshall hadi sene. İşe yaradı, yaşasın.
Hey hey! <laughs> Bu mükemmel. Yaşasın gerçekten. Şimdi yardıma gidebilirim. <laughs> Selam millet. Hadi yangını söndürelim. İşte böyle, işte böyle. Yaşasın. Ateş sönüyor, yangın sönüyor. Yardım edin, yardım, buradayım. Merak etme. Hadi gel bana sıkı tutun, seni kurtaracağım. İşte bu kadar. Bak, korkulacak bir şey yok değil mi? Yaşasın. Ateş tamamen söndü. Her şey kurtuldu. Hey, tebrikler Marshall. Beraber başardık. Tornavida lütfen.
İşte buyur.
Şimdi de anahtar lütfen. Şimdi kontrol edebiliriz.
Tamamdır. Şimdi kontrol edeceğim.
Hey hey, yaşasın, çalışıyor.
Yaşasın. Bütün sistem çalışmaya başladı. Şimdi bütün çağrılara gidebiliriz.
Demek buradasınız. Biz bütün yangını söndürdük. Oo, sistem çalışıyor mu? Merak etmeyin. Her zaman yardıma biz geliriz. Herkese aferin. Siz yangını söndürdünüz, biz de sistemi tamir ettik.
Yaşasın. Herkese yardım ettik. Sistemi tamir ettik ve Barbie'nin evini kurtardık. Hadi videomu beğenir ve kanalıma abone olursan birlikte daha çok şey yapabiliriz. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda da görüşürüz.